Ne yapmış bu?
Köye baksana.
Ezan okunurken müzik dinlemiş değil mi?
<chuckles>
Merhaba abi. Ne oldu oğlum?
Neredeyiz ya?
Yasak mı başladı? Ne oldu?
Sokağa çıkma yasağı.
Gel kapı buldum burada. Aman. Hadi bakalım. Bir şey, şu yolun ilerisinde bir şey var mıydı?
<chuckles>
Şurada sağda.
Ben çok kaslı değil miyim abi? Bakar mısın kollarıma?
Evet oğlum fazla ya birazcık. Etkilenmedim değil ha.
Burası sanırsam ilk encounter aynen.
Evet. Hop ver abi ağzı. Hop. Afiyet şeker olsun kardeşime benim. Oo. Ha freeze, bu adam freeze mi dinler lan? Ağza bak.
<chuckles>
<laughs> Bu adam freeze dinler mi sence? Ha.
<chuckles> Are you okay?
<laughs> Aynen okey kanka.
Ölüyorum. <chuckles>
Oy.
Ben gel.
Bunu. Aa, kaslı kollarımla camı kırdı.
Atla dışarı.
Oy şekil.
Senin için kırdım. Gel yavrum. Bak bak ne yapacağım bak izliyor musun? Bak bak. Dur. Bekle. Ah patlamadı patlamadı patlamadı.
Kaç kaç kaç. Kaç kaç kaç. Kurduğun kapanı hayvan fark etmeyecek.
<chuckles>
Demin ki oha bu ne? Şuna bakar mısın?
Hı. <laughs>
<laughs> Döner yapayım mı abi? Öyle.
Bak gideceğiz arkamızdan gelecekler. Hı, gelmediler.
Bir yer yok ya burada. Hep böyle bir sinsi sinsi giriyoruz. Hep küflük, rutubetli yerlere giriyoruz. Şuraya bak.
Ay, köyde hayır yok ki.
Tiplere baksana zaten.
Baksana.
Gazi Osman Paşa ha bura.
<chuckles> Bu gözlük iktidar sembolü galiba.
Cash Flow'a benziyor adam.
Yaşamak sorun oldu, hayallerim kayboldu.
Aa, çocuk, adamı kestiler.
Ona bağlı.
Cash Flow abim kesiyor yine. Hayata küstüm.
Bak.
Zünk. Hadi bakayım, geçmiş olsun. Ha dövüşeceğiz lan galiba.
Yok yok.
Parkur var mı?
Yol var. Burada bir yol yok. Gel.
Evet, dövüşüyoruz.
Dövüşüyoruz.
<laughs> Dövüşüyoruz abi. Hadi bakalım. Oha.
Ah.
Lan.
Fail mi oluyor? Devam mı ediyoruz?
Fail oğlum. Ne oldu? Ha tamam geldi.
Öldüm.
Ay 7 ay. Oh.
Of. Öldüm zannettim lan. Öldüm mü?
Tek yedik.
Nasıl tek yedik? Ya inanılmaz ya.
Abi ben de anlamadım. Orada inanılmaz bir tek yedik.
Gerçekten. Canım full de ha. Ayda. Dur geliyorum.
Ah, ölüyorum. Bana gelsene.
Koşuyorum. Aha.
İnanılmaz.
Yaşamak sorun oldu.
<laughs> Ya şu ekranı görmek istemiyorum. 3 oldu.
Sen dışarıda mısın?
Evet.
Ben kapattım yalnız içeriği.
Nasıl kapattı lan? Allah seni kahretmesin. Ne yaptın?
<chuckles>
Ya. Kardeşim ben de kalır mısın Allah aşkına?
Yaşamak sorun oldu.
Oğlum normal açtım bir de ya.
Help help help. Ne oldu?
Geçtik, geçtik, geçtik.
Oh vallahi geçemedik zannettim biliyor musun? Artık sövecektim. Teyzeyi.
<laughs> Shotgun mermisi buldum. Ne zaman shotgun mermisi
Aa bak o dediğim kız. Ay yazık be. Yazık. Burada da bir dakika lootlanacak 1000 tane şey vardır büyük ihtimalle. Öyle rushlamayak.
<chuckles> Kızı önümüzde canlı canlı çektiler. Olacak şeyler vardır abi. Bir bakalım.
Hadi be. Aga be.
Yaşamak sorun oldu.
They may still be here. Aldın kızı hemen kucağına. Isırmasın dikkat et.
Geç kalmışım.
<laughs> Isırmasın dikkat et.
Beni ısırabilir, sıkıntı yok.
Ah, hadi bakalım.
<chuckles>
Kafana bir emcüklesin de bir görsen. İyi. O ne? Allah Allah kurtarsın.
Şarjörü boşalttım.
Allah kurtarsın. Kardeşim ayağın yorulmadı mı sürekli kapı tekmeliyorsun açıyorsun?
O ne bacak günleri gördü o ayaklar, merak etme.
Alfa Team'i haşet etmişler galiba.
<chuckles> Evet, paket.
Mermi de... Aa gel gel. Şş, bura bura. Bak. Yolun sonuna bak.
<chuckles> Burası kilitli, anahtar lazımmış.
Evet imkansızdı zaten.
<chuckles> Bence o fırında bunu yakmamız lazım.
İyi. Evet. İyi gözünden çıktı. Geliyor geliyor.
Dur bakalım. Ha şimdi içeri içeri.
İçeri.
Kapanacak burası.
Lan biz içeride kaldık.
Heh. Tamam, hayır işte. Galiba dış burası mı yanacak? Burası yanacak.
Ben dışarısı yanacak, o kafes gibi yer yanacak sandım.
Yaşamak sorun oldu. Hayallerim kayboldu. Keşke.
Tuşa daha demin kimse... Ha dur, okey. Tamam girsin içeri. Sal. Sal hayvanı.
Tamam.
Sal hayvanı.
Bas. Bas.
Çık sen. Çık. Çık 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 çık.
Bas. Çıktım çıktım.
Allah belanı. Hı. Ne yapıyor lan? Aa. Arkamdan çıkacak değil mi? Nereye gitti? Evet arkamdan çıkıyor.
Ha, buradan. Dur. Ben bunu buraya çekeceğim.
Kaç kaç. Vay, görüşürüz. Hocam iyi günler.
Ezvin. <clears throat> Ay.
Cayır cayır bak bak.
Hı hı.
Bu abi bence bir tur daha canlanır. Aa herif eridi lan. Duvar. Ay.
Ne buldun?
Hiçbir şey.
<chuckles>
Allah belanı versin, ödüm koptu.
<chuckles>
<laughs> Ödüm koptu, ödüm. Oy bu ne? <laughs> Kafasına vurdum adamın.
O iş öyle değil, adam geldi.
<laughs> Cam.
Burası hiç hayra alamet bir yer değil.
<laughs> Değil mi? Yarıda kırılacak. Evet. Evet abi.
<chuckles>
Dön geri. Geri.
Patlat patlat.
Oh.
Oğlum niye izliyorsun? İzleme tur geliyor.
Ben <laughs> arkaya zıplamaya çalışıyorum. Oğlum adamların içinden WoW'daki ejderhalardan çıktı.
Seni lanet ay.
Küçük ejderhalar vardı ya.
<chuckles>
Aha solda dayı var. Bak. Çığlık ata ata gitti oraya. Niye kaçıyorlar? Boss gelecek değil mi?
Hı.
Hepsi kaçtı gitti. Evet <laughs> ağzına sıçmışlar yine.
<chuckles>
Mahvetmişler adamı. Geldi, iki tane geldi buraya.
Yürü yürü yürü.
Lan. Hep ben mi zıplıyorum?
<chuckles>
Okey. Allah belanı.
İhtiyacımız var. Burası çıkış yok buradan.
Öleceğim, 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 öleceğim. Evet abi.
Oha.
Yaşamak sorun oldu.
Vurursa tek atıyor ha. O kadar yaklaşma. Vuracak, vuracak, vuracak. Tek atıyor.
<chuckles> Tek atıyor. Nasıl öldüreceğiz ya?
Yaşamak sorun oldu.
Oh, oy.
Aa, arkadan da geldiler.
Gidiyorum ben. Öleceğim, öleceğim. Hareket edemiyorum. Öleceğim, öleceğim.
El bombası, el bombası.
Öldüm. Of.
El bombasını kısa yola koyamamış.
Yaşamak.
O lan.
Allah. <laughs> Fırla arka.
<laughs>
<laughs> Oğlum adam ne olmuş lan?
Lastiğin üzerine koyup yak.
<laughs> Şerefsizler ya. Leş kargaları, ölücüler, donanım haber üyeleri.
<laughs> Haberi gelir.
O ne? Oha.
F F F basamadım. Nefret ediyorum.
Öldürdüler beni.
Resident Evil'ın bu olayından nefret ediyorum. Ben de basamadım.
Bende çıkmadı ki F. Nasıl kudurdu bak.
Ghost Rider amına koyayım.
<laughs> Tiplere bak Allah'ım. Tribe bak. Orta Doğu'da motor çetesi.
Thanks, Josh. I owe you one.
You guys know each other.
Ha, kıskandın mı lan?
I trained under Josh. He taught me everything I know.